Beş vakit namaz, Allah'ın bize farz kıldığı en önemli ibadetlerden biridir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğuna göre dinin direğidir ve müminle kafiri ayırt eden ibadettir. Kişiyi Rabbinin huzuruna götürür, kulun Rabbi ile en yakın olduğu an namaz anıdır. Özellikle sabah namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde önemli durduğu ve ehemmiyetini idrak etmemiz için uğraştığı bir namazdır. Anlatacağımız hikaye namazlarına çok ehemmiyet gösteren ve vaktinde ve cemaatle kılmaya önem veren Ziyad adlı Mısırlı bir gencin hikayesi. Ziyad, anneden babadan yetim kalmış dört kız kardeşi olan fakir bir gençtir. Kız kardeşlerinin bakımı ve geçimini sağlayacak, onları evlendirecek Ziyad'dan başka kimseleri yoktur. Ziyad, zalim bir adamın tarlasında çalışıyordu. Ziyad çok daha fazlasını hak ettiği halde adam ona çok düşük bir ücret veriyordu. Günlerden bir gün Ziyad, zalim patronunun yanına gitti, sonra çok üzgün bir şekilde evine döndü. Kız kardeşleri neden üzgünsün abi diye sormalarına rağmen hiçbir cevap vermedi. Elhamdülillah, elhamdülillah demekle yetindi. Kızlar biraz üsteleyip neler olduğunu öğrenmek isteyince kızdı ve beni kendi halime bırakın, haydi gidin yatın dedi ve kendisi de uyumaya gitti. Sonra şöyle dua etti. Allah'ım beni sabah namazıyla rızıklandır. Sonra uykuya daldı. Sabaha karşı daha sabah ezanı okunmadan uyandı. Kalkıp abdestini aldı ve sabah namazına gitti. Namazdan önce Allah'a yakararak ona kız kardeşlerine bakabileceği rızkı vermesini istedi. Namazı kıldıktan sonra camiden çıktı, caminin önünde arabasıyla duran bir adam gördü. Aracın sahibi Ziyad'a seslenerek, "Genç adam, genç adam buraya bak" diye onu çağırdı. Ziyad adamın yanına gitti, ona ne istiyorsunuz diye sordu. Adam, tarlamda çalışacak ameleler arıyorum deyince Ziyad sevinçle, ben çalışırım, beni al dedi. Adam da Ziyad da sevinç içindeydi. Ayrıca adam iyi birine benziyordu. Ziyad arabaya bindi ve birlikte tarlaya gittiler. Zengin adam Ziyad'a, işte çalışmanı istediği tarla bu dedi. Ziyad çok sevinçliydi. Hiç merak etmeyin efendim, var gücümle çalışacağım ve elimden gelenin en iyisini yapacağım dedi. Ziyad tarlada çalışmaya başlamıştı. Aradan günler geçti. Zengin adam tarladan toplanan hasadın başına geldi. Çok şaşırmıştı. Bu senenin hasadı ne kadar da çoktu öyle. Ziyad'a çok şaşkınım dedi. Ziyad, nedir sizi şaşırtan efendim deyince adam, ilk kez bu tarladan böyle bir verim alıyorum dedi. Ziyad, Allah'a hamd edin efendim. Bu onun size bahşettiği rızıktır dedi. Tarla sahibi şöyle dedi. Genç adam, ben ömrü hayatımda böyle bol ve bereketli ürün görmedim. Muhakkak burada senin de nasibin, bereketin var. Ben bu senenin ürününü ikimiz arasında bölüştürmeyi teklif ediyorum. Genç adam şaşırmıştı. Gözünden yaşlar süzülmeye başladı. Zengin adam, neden ağlıyorsun ki evladım dedi. Ziyad, ben mahsulün yarısını almayı hak edecek bir şey yapmadım ki. Bu çok fazla. Bana sadece yemeğimi verin, gideyim dedi. Zengin adam, evladım ben yaşlı bir adamım ve bu gördüğün evde yapayalnız yaşayıp gidiyorum. Evlendim fakat çocuğum olmadı.
Eşimi de geçtiğimiz sene kaybettim. Şimdi sana bir iş teklif ediyorum dedi. Ziyad, nedir o iş diye sorunca zengin adam şöyle konuştu. Benimle birlikte yaşa, benim oğlum ol. Buradaki işlerden de sen sorumlu ol. Ziyad, efendim ben tek başıma bir adam değilim. Dört tane kız kardeşime bakıyorum. Bunu duyunca zengin adamı bir gülme aldı. Ziyad şaşkınlıkla adama bakıyordu. Neden güldünüz efendim dedi. Adam, senin hiç haberin yok. Ben her sabah namazımda Allah'a dua ediyorum. Ya Rabbi, bir erkek ve dört kız evlada kefil olmak, bakımlarını üstlenmek istiyorum. Bunu bana nasip et diyorum. Sübhanallah, duam gerçekleşti ya işte. Zengin adam Ziyad'a kardeşlerini de alıp gelmesini ve hep birlikte onunla bu çiftlikte yaşamalarını söyledi. Ziyad ve kız kardeşleri artık o adamın çiftliğinde yaşıyor, onun işlerini yapıyorlardı. Yaşlı adam da kızların çeyizlerini hazırlayıp onları en güzel bir şekilde evlendirdi. Sonrasında Ziyad'a, Ziyad evladım, bütün mal varlığımı sana ve kardeşlerine miras bırakmak istediğimi vasiyet etmeye karar verdim dedi. Ziyad ağlayarak, yapmayın efendim, Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Bizim bunda gözümüz yok dedi. Buna rağmen zengin adam bütün mal varlığını Ziyad ve kardeşlerinin üstüne yaptı. Ancak kardeşler ne yaptılar biliyor musunuz? Yaşlı adam hayatta olduğu sürece onun izni olmadan tek bir kuruş bile harcamadılar. Bütün malını muhafaza etmeye devam ettiler. Kız kardeşler de dindar ve iyi ahlaklı kızlardı ve zengin adam onlarla hep gurur duymuştu. Hepsini çok iyi kişilerle evlendirdi ve onlara hep sahip çıktı. Arkalarında durdu.